Toplu aşılama sürecinde ikinci dozun uygulanmasına başlanıyor. İlk doz aşıların uygulanmasının ardından 28 günlük bekleme süresi dolanlar ikinci doz aşısını olacak. 30 Aralık'ta Türkiye'ye gelen 3 milyon doz koronavirüs aşısı 14 gün süren test aşamasının ardından 13 Ocak'ta acil kullanım izni almıştı. Aynı gün ilk aşıyı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Bilim Kurulu üyeleri oldu. İki doz arası beklenmesi gereken süre doldu. Sağlık Bakanı Koca ve Bilim Kurulu üyelerinin ikinci doz aşılarını olması bekleniyor. Ardından sağlık çalışanları için ikinci doz aşılama başlayacak. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da ikinci doz koronavirüs aşısını bu hafta olması bekleniyor. Öte yandan Çin'den ikinci sevkiyatla gelen 6,5 milyon doz aşının güvenilirlik testinin kısa süre içinde tamamlanması bekleniyor. Aşılar bu testleri geçerse acil kullanım onayı verilecek ve aşı kullanıma sunulacak.